Bilerek mi yanına almadın giderken? Başının yastıkta bıraktığı çukuru. Güveniyordum oysa ben sevgimize. Vapur iskelesi ya da tren istasyonundaki saatin doğruluğu kadar. Beni senin gibi bir de annem terk etmişti. Ki göbeğimde durur, onun yokluğundan bana kalan çukur.
Öperek uyandırdım bu sabah ayrılığı. Fırından yeni çıkan bekleyişler satın aldım. Kırmızı mavi ekoseli yalnızlığımı serdim masaya. Manzaraysa ayrılığa sıfır. İşte her şey hazır. Acılarımla iki lafın belini kırdık. Yokluğunda bir kuş sütü eksik. Yalnızlığım ve ben seni çok bekledik.
Sevdiğim ikinci kadınsın sen.
İlkini sevmeye mecburdum. Çok iyiliği oldu bana. Ve hayatımda hiçbir mecburiyeti onun kadar sevmedim. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. İlkinin yerini almam mümkün değil. O öğretti bana sevmeyi. O öğretmese sevemezdim seni bile. İnan, o tuttuğu için ellerimden yürümeyi öğrendim. Koşabildim sana.
Onun gözlerine benzediği için gözlerin, alamadım gözlerimi senden. Sana aşığım, seni seviyorum. Sevdiğim ikinci kadınsın sen. Hayatım boyunca omzumda taşıyorum onu. Ve sen her sabahımdasın. Kıskanma. Alfabede bile senin adının baş harfi ondan sonra gelir. Kalbim şimdi senin. Onun kadar sev beni kafi. O doğurdu, sen öldürme.
Bir akşamüstü pencereden bakıyordum. Ağır ağır yollara inen karanlığa. Bana benzeyen biri geçti evinin önünden. Kalbim başladı hızlı hızlı çarpmaya. O geçen ben değildim.
Bir gece yatağımda uyuyordum. Uyanıverdim birden sessiz dünyaya. Bir rüyanın parçasıydı gözlerini açan ve karanlıklar içindeydi o da. Seni gören ben değildim.
Ben çok uzaktaydım o zaman. Gözlerin kavuştu ağlamaya, sebepsiz ağlamaya. Artık beni düşünmeye başladığında bıraktın kendini aşk içinde yaşamaya. Bunu bilen ben değildim.
Bir kitap okuyordum. Dalgın. İçinde insanlar seviyor ya da ölüyorlardı. Genç bir adamı öldürdüler romanda. Korktum. Bütün gücümle ağlamaya başladım. O ölen ben değildim.